Herkese selamlar arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Aytekin Hoca. Hepinizin bir korkusu var. Tarih nasıl bitecek? Ya yetişmezse? Unutuyorum, sıkılıyorum, bunalıyorum gibi düşüncelerdesiniz. Biz bunu çözmeye geldik. İddia ediyoruz. Bu kampla birlikte yirmi günün sonunda birçok kavramı öğrenecek, tarihi full ya da full'e yakın yapacaksınız. Mesele sıkılmadan, tam manasıyla ezber yapmadan ilerleyebilmek. Bu kampta birlikte olacağız, birlikte hareket edeceğiz arkadaşlar. Kampımızın ilk günü, K P S S A G S tarih kampımızın ilk günü, İslamiyet öncesi Türk tarihi. Başladığımız zaman arkadaşlar temel kültürler ve gelişmiş kültürler. Orta Asya'nın en eski kültür bölgesi Anav'dır arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, en eski Anav. Hocam peki Türklere ait en eski kültür bölgesi nedir? Afanasyova'dır arkadaşlar. Türklerin ait en eski kültür bölgesi Afanasyova. E hocam balıkçılık, avcılık Kelteminar'da. Hocam Proto-Türkler buradadır. Proto-Türkler buradadır. Nerededir? Andronova'dadır arkadaşlar. Türkler savaşçıdır. Kılıçla savaşmışlardır, kalkan kullanmışlardır. Demiri, demir madenini işlemişlerdir. Arkadaşlar demir madenini ilk işleyen kültür Karasu kültürüdür. En geniş, taze, yeni, taze kültür, en gelişmişi, günümüze en yakını arkadaşlar nedir? Tagar kültürüdür, unutma. Türk adının anlamına baktığımızda arkadaşlar Çin kaynaklarına göre miğfer, Uygurlara göre güç kuvvet, İran kaynaklarına göre güzel insan, İslam kaynaklarına göre terk edilmiş demek veya deniz kıyısında yaşayan adam unvanı kullanılır arkadaşlar. Peki hocam ne çıkar? Olgunluk çağı. Kaşgarlı Mahmut ya da Divan Lügat Türk'e göre Türk adı olgunluk çağı anlamına gelmektedir. Ziya Gökalp'e göre töreli, kanun nizam sahibi anlamına gelir. Vamberi arkadaşlar türemek, türemiş, çoğalan halka gelir. Dorfur'a ise devlete bağlı halk anlamına gelir. Amacımız sizleri sıkmadan, bunaltmadan K P S S tarihi size sevdirmek ve İslamiyet öncesi Türk tarihinden soru kaçırmamak. Burada bütün bilgileri vermiyoruz tabii ki de arkadaşlar. Çünkü bir derya deniz değil mi? Karşınıza ne çıkar? Düşündük, taşındık, bunlarla karşınıza geldik. Umarım inşallah yirmi günde K P S S tarihi, A G S tarihi birlikte halledeceğiz arkadaşlar. Hükümdarlık ve yönetim İslamiyet öncesi Türk devletlerinde. Şunu unutmuyorsunuz. Türkler Başka bir din ya da başka bir anlayışa geçene kadar arkadaşlar ne yapıldı? Belirli ünvanlar kullanıldı. Hatta İslamiyet'e geçse, Maniizme geçse bile İslamiyet öncesi e, ünvanları kullandı. Bu sembolleri kullandı arkadaşlar. Ünvanlar Han, Hakan, Kaan, Şanyü, Tanyü, İdukut, İlteber, Yapku, batıdaki yöneticiye verilen isim. Bu dönemde ne yok arkadaşlar? Dikkat ediyoruz. Sultan, padişah, halife yok. Uygurlarla beraber, Uygurlarla beraber Ay ve Kün ünvanları işin içine girdi arkadaşlar. Uygurlarla beraber Ay ve Gün. Yani ya Uygurlarla ya da Maniheizmin dininin etkisiyle diyebiliriz. Tamam, unutmayın, bunları karşımıza çıkabilir. E hocam Türkler göçebeydi. Türkler göçebe olduğu için Türkler göçebe olduğu için ne yapamazdı? Türkler göçebe olduğu için sarayları yoktu, değil mi? O zaman hükümdarın yaşadığı yer neydi? Otağıydı. Otağ bir hükümdarlık alametiydi arkadaşlar. Tahta verilen isim örgin, bayrağı, sancağa verilen isim tuğ, sorguç, totuz, davula verilen isim nevbet ve kılıç. Arkadaşlar ok hükümdarlık sembolü değildir. Ok Türklerde hükümdarlık sembolü değildir. Belli başlı e, boylara bağlı olanları göstermek için kullanılır. İslamiyet öncesi Türk tarihinde hutbe okutmak yok arkadaşlar. Para bastırmak genelde yok ama Baga Tarkan'la birlikte, Türgişlerle birlikte para bastırıldı. Genelde yok. Unutmuyorsunuz ve karıştırmıyorsunuz. Devletin omurgası. Arkadaşlar Türk devletini oluşturan unsurlardan bazılarını aldık, bazılarını almadık. Hocam bu İslam'da da devam etti. Ne? Kut anlayışı ve veraset anlayışı. Veraset ne demek? Hocam saltanat, babadan olan. Hayır. Veraset tahta geçiş usulünün nasıl olduğunu anlatılır. Şimdi Türklerde ne vardı? Kut vardı. Kan kutsal. Tamam mı arkadaşlar? Kanın kutsal olması ne demekti? Devlet yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verilmesi. Kimde var bu? Amcasında var, babasında var, kardeşinde var. E bu kadar insanda kut varsa neye sebep olacak arkadaşlar? Taht kavgalarına. İşte Türk devletlerinin kısa ömürlü olmasının en büyük sebeplerinden birisi kuttur. Arkadaşlar birinci Murat'a kadar Türklerde ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır. birinci Murat'a kadar, özür dilerim. Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır. Çayımı da içeceğim arkadaşlar, çok özür diliyorum.
Tamam mı? Burada işte kısalır. E hocam Kut var, veraset budur. E nasıl yönetiyorlar ülkeyi? İkili teşkilatla yönetiyorlar arkadaşlar. Bakın burada da çok önemli bir şey söyleyeceğim. Devlet doğu ve batı olarak ikili teşkilatla yönetilir. Eğer doğu güçlüyse bir problem yok. Ama doğu güçlü değilse batı kanadı bağımsızlığını ilan eder arkadaşlar. Karıştırmayın, tamam mı? Bu doğu, doğu batı her zaman için ikili teşkilatlanma olmaz. İki ayrı devlette olabilir arkadaşlar. Doğu'yu Kaan, Batı, Batı'yı Kaan'ın kardeşi Yakku yönetir. E hocam Türkler demokratik miydi? Evet, demokratikti. Nasıl? Neyle? Kurultayla. Tabii ki bakın burada da burada da yine size bu meclislerle alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Kalemi defterinizi çıkartın. Bu dediklerimi not alın arkadaşlar. Bir yerde karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Devlet işlerinin görüşüldüğü danışma meclisidir. Neden danışma meclisi dedik? Son söz Kaan'a aittir arkadaşlar. Tamam mı? Son sözün Kaan'a ait olması burayı bir danışma meclisi yapar. E hocam, <clears throat> e hocam bu danışma meclisi ne oluyor? Kim nereden çıkıyor? Bunun e, altyapısı ne? Arkadaşlar danışma meclisi bir araya belirli aralıklarla bir araya geliyorlar ve ülkedeki konular hakkında tartışıyorlar. Kimi zaman din değişikliğinde bile tartıştıkları görülüyor. Ama bakın burayı not alın. Yazmıyorum. Not alın arkadaşlar, tamam mı? Avrupa Hunlarındaki meclise verilen isim seçkinler. Tuna, Bulgar, Tuna Bulgarlarındaki meclise verilen isim Millet Meclisi. Peçenekler çok önemli. Peçeneklerdeki meclise verilen isim Komenton. Hazarlardaki meclise verilen isim İhtiyarlar. Oğuzlar'da meclise verilen isim Tirnek Meclisi. Bunu not alın arkadaşlar, karıştırmıyorsun. E hocam Türkler kadına her zaman da değer veriyordu. Hatun elçi kabul edebiliyordu, kurultayda bulunabiliyordu. Bunu da unutmuyorsunuz. Türklerin kadına verdiği önemi gösterir. Ordu ve hukuk sistemine baktığımızda hocam biz göçebeydik, hapis yapamazdık. Yani bir insanı uzun süreli bir yerde tutamazdık. O yüzden töreye göre hapis cezaları ne oldu? Kısa süreli oldu. E hocam töre nedir? Sözlü hukuktur arkadaşlar. E hocam anayasa var günümüzde, bu var, şu var, yazıyor herkes. O zaman ne var? Yok. Sözlü hukuk var. Geçmişten gelecek ve gelenek var arkadaşlar. Kaynaklar ne? Kurultay, Kaan, halkın gelenek ve görenekler. Ama Kaan kafasına göre töre koyamaz. Temel şeylerle çelişmemelidir arkadaşlar. Kanun, Kaan dahil herkes kanuna uymak zorundadır. Töreye uymak zorundadır. Tamam mı arkadaşlar? Bununla alakalı.
Değişmez esaslar. Adalet, kölelik, eşitlik, tüzlük, kişilik, insanlık, iyilik, uzluk. Günümüzde de değişmeyen esasları oluşturması gereken unsur bunlar arkadaşlar. Tamam mı? Bununla alakalı. Ordu ve askerliğe bakıyoruz. Türkler dünyayı askerlik olarak etkilemiş bir millettir. Tamam mı? Bu üzengiyi de tanıtmışlardır, onlu sistemi de bulmuşlardır, savaş taktiği de geliştirmişlerdir. Her zaman için yapmışlardır. Biz de düzenli ordu dediğimiz ordu neydi? Her Türk'ün asker olması. Her Türk asker doğar değil mi arkadaşlar? Burada da geçerlidir. Türklerin ordularında vatan sevgisinden kaynaklı ücretli asker bulunmaz, sadece Hazarlarda vardır. Peçenekler ise Bizans ordusunda ücretli askerlik yapmışlardır. İki şeyi karıştırmıyorsunuz. Dini kavramlar ve yorumlara baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada da çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi Türkler niye nasıl Müslüman oldu? İşte klasik ÖSYM mantığına göre anlatıyoruz. Talas Savaşı gerçekleşti. Türkler Talas Savaşı'nda Çinlilere karşı Arapların yanında yer aldı ve Türkler İslamiyet'i tanımaya başladı. İşte ikisinin İslamiyet'te de gök tanrı inancında da ahiret inancının olması, cennet cehennem anlayışının olması, değil mi? İki, iki dinde de hırsızlığın yasak olması gibi sebeplerle dine geçiş yapıldı. Ahiret inancını gösteren unsurlara baktığımız zaman yine çok önemli bir şey söyleyeceğiz bununla. Kurgan tek başına gösterebilir ahiret inancını. Eşyaları oda şeklindeki mezardır. Arkadaşlar, tamam mı? Oda şeklindeki mezardır. Bu gösterebilir tek başına. Balbal öldürülen düşman sayısı kadar mezar başına, mezar taşının yanına taş dikilmesidir. Öbür tarafta hizmet edeceği düşünüldüğü için. Bu da sayılır. Uçma, kamu sayılır. Yu yani cenaze töreni tek başına ahiret inancına kanıt gösterilemez arkadaşlar. Unutmayın, tek başına yu cenaze töreni ahiret inancına kanıt olarak gösterilemez. Bunu unutmuyorsunuz. Geçiyorsunuz. Karşınıza çıkar, çeldirir, dikkat ediyorsunuz. Yönetimde din. Arkadaşlar Türklerde teokratik uygulama yoktur. Devlet başkanları aynı zamanda dinin başkanı değildir. Din adamlarına verdiğimiz için isim şaman, kam, baksı, tamam mı? Kurultayda yerleri yoktur. Türklerde de dinle yönetim yoktur arkadaşlar. Bu ancak Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra şeriat ve örfi hukukun bir arada yürütülmesiyle gördüğümüz bir şeydir. Karıştırmıyorsunuz. Ahiret inancı olsa da siyasi yapı laik ve sekülerdir arkadaşlar.
İmparatorluklara baktığımız zaman arkadaşlar bakın tarihte kurulan ilk Türk veya bilinen ilk Türk topluluğu Sakalardır. Tarihte bilinen ilk Türk devleti ise Asya Hun Devleti'dir. Asya Hun Devleti'nin en güçlü hükümdarı Moğol'un veya Mete'dir. Ben uzun uzun anlatmayacağım Asya Hun Devleti'ni. Bunu bilin. Ne? Ne diyor? Yay çeken bütün kavimleri birleştirdim. İlk Türk siyasi birliğini sağlayan kişi Mete Han'dır arkadaşlar. Değil mi? Ee, kendisi Yüeçilerden esirken kaçmış, kurtulmuş, babasını tahttan indirmiş ve tahta geçmiştir. Onun sistemi kurmuştur. Değil mi arkadaşlar? Çin'e yerleşmemiş, vergiye bağlamıştır Mete Han. Ama hocam ilk Türk devleti evet Asya Hun'u ama bir de ne var? Birinci Göktürk Devleti var. Türk adıyla veya Türk adını siyasi bir isim olarak kullanan ilk Türk devleti Köktürk, Göktürk Devleti'dir arkadaşlar. E hocam Birinci Göktürk yazmışsınız, altına Orhun abilerini yazmışsınız. Hayır. Birinci Göktürk'ün değil, ikinci Göktürk'e aittir Orhun abideleri. Türklerin kendilerine ait en eski yazılı eseridir arkadaşlar. Birinci Göktürk'ün kurucusu Bumin Kağan, en parlak dönemi Mukan Kağan'dır. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan, en güçlü dönemi Bilge Kağan'dır. Karıştırmıyoruz ve unutmuyoruz. Hocam bir de Avrupa Hun var, Atilla var. Atilla ne yaptı? Papa'ya diz çöktürdü arkadaşlar, değil mi? Atilla ne yaptı? Geldi. Hatta bakın burada da bir not. Bu e, Ö A B T'ciler izlerse bilsinler. Avrupa Hunları Anadolu'ya ilk akın yapan Türklerdir. Uldız döneminde Anadolu'ya ilk Türk akınları gerçekleşmiştir arkadaşlar. Atilla ne yaptı? E, hocam Tanrı'nın kırbacı olarak bilindi. Almanların Nibelungen destanında Etzel adıyla bilindi. Anadolu'ya sefer yaptı. Bizans'ı haraca ve vergiye bağladı. Değil mi arkadaşlar? Birinci, birinci Balkan Seferi, ikinci Balkan Seferi, Margus Barışı ve Anatolius Antlaşmalarını imzaladı. Önemli. Değil mi arkadaşlar? Ee, zaten söyledim. Sakalar bilinen ilk Türk topluluğudur. Alper Tunga Destanı onlara aittir. Afrasyaplar o Afrasyap olarak bilinir. Değil mi? Firdevsi'nin Şehnamesi'nde ilk kadın hükümdar Tomris Hatun buradadır. Bundan sonra yine Amazon savaşçıları adı verilen kadın savaşçıları vardır arkadaşlar. Yerleşik hayat ve diğer önemli kilitlere baktığımızda devletlerin dinamiklerini aldık burada. Biz bu videoyu çok uzun tutmadık ki en azından karşısına çıkarsa kulak aşinalığınız olsun diye arkadaşlar. Yerleşik hayat ve diğer önemli kilitler. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygurlardır. Fakat Göktürklerde sulama kanalı kullanılmıştır. O zaman Göktürkler kısıtlı da olsa ne yapmışlardır? Tarım yapmışlardır arkadaşlar. Fakat Türklerin Mimari eserleri, tamam mı? Ne zaman? Uygurlarla. Bakın mimari eser, fresko, matbaa, kitap sorarsa kim diyeceğiz? Uygurlar diyeceğiz arkadaşlar. Uygurlarla alakalı gelen soruların büyük çoğu yerleşik yaşam. E ne yaptılar hocam? Bunlar şaman değiller. Gök tanrıya inanmıyorlar. Neye inanıyorlar? Maniheizme. Et yemek yasaksa, savaşmak yasaksa neyi kaybedecekler? Türklük özelliklerini, savaşçı özelliklerini kaybedecekler arkadaşlar. Tamam mı? Hazarlar yönetici zümresi Yahudiliği ya da Museviliği kabul eden tek Türk devletidir. Bu döneme Pax Hazaryan adı verilir arkadaşlar. Pax Hazaryan adı verilir, tamam mı? Hatta Müslüman yöneticilere, bu şehirdeki Müslümanların başındaki yöneticilere Haz adı verilir. Unutmayın, bu da bir dipnot. Türgişler arkadaşlar kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı Baga Tarkan'dır. Emevileri durdurmuşlardır. Emevileri. Bakın Hazarlar Müslümanlar Belencer'le, Türgişler Emevileri Haristan'la durdurmuşlardır arkadaşlar. Avrupa'ya üzengiyi tanıtan, İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti ise Avarlardır. Unutmuyorsunuz, karşımıza çıkabilir. Şimdi genel olarak baktığımızda bir şablon çizmeye çalıştık. Bununla alakalı bazı detayları da sizinle paylaşmak gerekirse Türklerin destanları vardır arkadaşlar. Ergenekon Göktürklere, Göç ve Türeyiş Uygurlara, Alper Tunga İskitlere, değil mi? Bu Oğuz Kağan Asya Hunlarına böyle destanlar vardır. Türklerin Tepük gibi, güreş gibi, cirit gibi oyunları vardır arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın. Biz bir detay, bir çerçeve çizmeye çalıştık. Bu çerçeve sizi hızlı bir şekilde sınava hazırlamaya amaçlıyor. İslamiyet öncesi Türk tarihinde muhtemelen bir, maksimum iki soruyla karşılaşabiliriz ama her zaman için bir soru gelir. Biz genel bir hat çizdik. Bugün öğrendik. Devamı gelecek. Devamı daha detaylı gelecek. Sizleri sıkmadan verebildiğimizi en kısa sürede vermeye çalışacağım. Hatam olmuştur belki. Evet, öğretmenle yeni başladım ama, başlamadım ama video çekmeye yeni başladım. Kanalımıza abone olur, beğenir, paylaşır ve beni desteklerseniz çok sevinirim. Birlikte nice sınavlar kazanmaya, beraber nice gitmeye. Zaten bakın günün ödev sorusunu soruyoruz. Orta Asya'da kurulan Türk devletleri arasında ordusunda ücretli asker bulunduran tek devlet hangisidir? Yorumlara yazın arkadaşlar. Tamam mı? Videonun devamı gelsin dilerseniz yazın. Destekleriniz bizler için önemli. Birlikte büyüyelim, birlikte gidelim, birlikte atanın arkadaşlar faydamız olsun. Burada ben sizi desteklemeye çalışacağım. Sizlerden de ricam beni destekleyin, videoyu beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Herkese iyi çalışmalar.